Göz içlerime birazcık daha sim sürüyorum. Ne var? <laughs> Birazcık daha aydınlık olsunlar. Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım ve bugün benim Instagram makyajımı yapmak istedim. Instagram makyajı denildiği zaman biliyorsunuz diğer etiketlerden de diğer videolardan görmüşsünüzdür. Ağır makyajlar geliyor akla genellikle. Çok daha böyle ağır kat kat sürülmüş vesaire işte ten şeyleri, ürünleri falan geliyor. Bu videoda baking yapmadım. Bu videoda buffing metodunu da göstermedim. Instagram makyajı denildiği zaman bu metot değildir. Yani baking metodu Instagram makyajı değildir. Ya da buffing metodu Instagram makyajı değildir. Instagram makyajını Instagram makyajı yapan şey fotoğrafta güzel çıkıyor olmasıdır. Fotoğrafta güzel çıkabileceğini düşündüğüm, genellikle fotoğrafta güzel çıkmak istediğim zaman yaptığım bir makyajı yaptım. Çok fazla ürün kullandığımı <laughs> düşünmüyorum. Ürünleri de çok fazla kullandığımı <laughs> düşünmüyorum çünkü <laughs> benim elim ürüne geldiği zaman çok hafiftir biliyorsunuz. O yüzden <laughs> normal bir makyaj yaptım yani. <laughs> Kahretmesin. Şu hala normal makyaja bak yalnız. Hani böyle şuraya mesela bir böyle bir baking atsaydım güzel olmaz mıydı? Şurası daha böyle şey olurdu. Olabilirdi. Birazcık değişik yaptım normalden. Ürünlerin sıralamasını biraz değiştirdim. Farklı ürünleri farklı şekilde kullandım. Bazı ürünler birbirine çok benziyor. Onlardan bahsettim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hemen makyajı nasıl yapmışım ona bakalım. Makyajıma geçmeden önce yüzüme yaptığım şeyleri söylemek istiyorum. Serumumu kullandım, kremimi kullandım. Ondan sonra da Laura Mercier'in Radiance bazını kullandım. Hemen şimdi fondötenime geçmek istiyorum. Fondöten olarak Estee Lauder'ın Light Double Wear'ını kullanacağım. Nemli Beauty Blender'ım da elimde. İlk önce onu şu şekilde yüzüme uyguluyorum. Hep orta kısmı uygulamaya çalışıyorum. Yani yüzümüzün center kısmını uygulamaya çalışıyoruz. Burada yoğunluk olması daha iyi. İnsanlar zaten yüzümüze baktığı zaman hemen ortaya bakacakları için buralarda çok fazla makyaj olmasını istemiyorsunuz. Burası okey. Burada kusurları kapatabilirsin. Fazla dışarı çıkarmamak en güzeli. Gördüğünüz gibi yüzümde hala daha kapatılacak yerler var. Fondöteni çok fazla kullanmadım çünkü. Fondöteni hiçbir zaman zaten çok fazla kullanmak istemiyoruz. Kapatılacak bölgeleri zaten kapatıcımla kapatacağım. Kapatmak için Estee Lauder Double Wear'ın Concealer kullanacağım. Şimdi kapatıcısını kullanacağım. Onu da çene bölgeme yoğunlaşıyorum. Göz altlarıma. Birazcık da alnımda varsa buralara da. Şurada bir şeyler çıkmıştı. Çok homojen sürülmedi mi? Yani onu söylerken de Allah'ın beni cezalandırıp gözüme bir şey kaçırması. <laughs> Allah'ım ya. Collection 2000. Yabancı YouTuber'ların çok sevdiği bir ürünle. Birazcık daha alnım yüksek gözüksün istiyorum. Şuradan şöyle burun kontürümü yapayım istiyorum. Şurada biraz çeneyi sivrilteyim istiyorum.
Okay, şimdi gölge işlemine geçeceğim. Kontürümü yaparken Anastasia Beverly Hills'in kontör kitini kullanacağım. Yalnız bu biraz kuru ve çabuk kuruduğu ile ilgili bir sürü yerden de bilgi almışsınızdır. Onun için bunu yağımla beraber uygulayacağım. Yağ olarak da Pixi'nin gül karışımı yağını kullanacağım. Her şeyinizle beraber kullanabilirsiniz. O yüzden ben de şimdi gölgemi yaparken kullanacağım. Şu şekilde alıyorum. İçinde böyle bir tutam varmış gibi yağ damlıyor. Bir tane damla yetecek zaten bana. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Onu da şu minik fırçamla yapacağım. Kaşık fırçasıyla. Pudra ürünlerime geçeceğim. MAC Light Plus kullanıyorum. Alnıma, göz altlarıma. Nazila Love Glam paletini alacağım. Sonra bununla beraber pudra kontürümü uygulamaya başlıyorum. Şuradaki rengi seçiyorum ilk önce. Onu biraz fırçaya sıkıştıracağım ilk önce. Ki kontör vereceğim yere daha koyu olmasını istediğim yer şey olsun diye. Bu fırça pek başarılı değil, değil mi? Biraz fazla kalın kontör için. Real Techniques. Bana ne yapmaya çalışıyorsun? Ciddi söylüyorum, Real Techniques'in bu fırçası bana pek no no yani. Üf, kontör fırçasından pek memnun değilim ya. <laughs> Naked 3 paletimi kullanacağım. Aslında Tarte paletimi kullanacaktım. Yalnız Tarte paletimi son videoların hepsinde kullandım galiba. O kadar böyle favorim olan bir palet oldu ki sürekli Tarte kullanıyorum. Tarte'dan kullanmak istediğim renk aslında şuydu. Force of Nature rengini kullanacaktım. Yalnız dedim ki Naked paletini kullanayım. Bir değişiklik olsun. Bir baktım Nooner rengiyle hemen hemen aynılar. Hemen hemen aynılar. O yüzden Nooner rengini kullanacağım. İlk önce bir baz rengi kullanmak istiyorum. O yüzden en açık rengi kullanacağım Naked 3 paletindeki. Crease rengime geçiyorum. Onun için de MAC 217 alacağım ve Naked paletinden Nooner rengini kullanacağım. Okay, Benefit'in Cream Eyeshadow sürülecek bir fırçasını alıyorum şu şekilde. Burmouth. Burmouth'ı süreceğim. Ya da biraz şeyle karıştırayım onu. Bunun adı neydi? Ya isim de silinmiş bende. Yanındaki simliyle karıştırıyorum biraz. Onu çok az şu şekilde uygulayacağım. Sadece birazcık bir satenimsi bir ışıltı vermesini istiyorum. Tamamıyla mat olmasını istemiyorum. Çok az alıyorum o yüzden. İkisinden böyle bir şey alıyorum. Skin Touch'tan Sarin Kozmetik satıyor bunları. Skin Touch diye bir marka. Onun göz bazını alıyorum. Şu şekilde jel bir göz bazı. Onu biraz şu şekilde elime sıkacağım. O fırçayı yine alıyorum. Ve onunla da bu sefer buralara geleceğim.
Ve gölge yaptığımız yere kesinlikle değdirmiyorum. Şu şekilde üstünden geçeceğim biraz. Mat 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 sürekli, o ne ya? Biraz gına gelmişti bana yani. Parlattıra parlattıra sürelim hayatım ya. Bunu aslında hiç far sürmeden, yani göz üstünüze hiç far sürmeden sürerseniz, çünkü altında pudra olduğu için hiç far sürmeden sürdüğünüz zaman çok daha güzel bir parlama yapıyor. Fazla karıştırmamaya çalışıyorum gözümü. Biraz soğusun, orada kurusun istiyorum. Öyle bir parlaklık olsun istiyorum öyle. Güzel güzel. Bize bir etkinlikte, İngiltere'deki bir etkinlik, Londra'da bir etkinlikte Eye of Horus diye bir markanın eyeliner vermişlerdi. Yalnız bu markanın eyeliner bitmişti. Ben bunu <laughs> şimdi ters çevirdim. Bir baktım hala daha var. Onu kullanmaya çalışacağım eyeliner olarak. Çünkü takma kirpik kullanacağım için. Bizim evde hayalet var bu arada, anlatmış mıydım? Bir videoda görmüştünüz değil mi? Kapı kendinden açılıp kapanıyordu. Başka şeyler de olmaya başladı evde. Bir videoda anlatayım onu. Tabii istiyorsanız, yorum yazın istiyorsanız. Hayaletli şeyimi anlatayım size. Evde neler olup bitiyor. Şimdi takma kirpiklerime geleceğim. <laughs> Duo kirpik yapıştırıcımı alıyorum. Yalnız bu yapıştırıcı Duo'nun bu siyah yapıştırıcısı çok güzel. Hem fırçalı, incecik uyguluyor, hem siyah. Süper bir şey. Bayıldım ben buna. Size bir sır vereyim mi? Önemli bir yere gidecekseniz, makyajınız güzel olsun istiyorsanız, kirpik güzel dursun istiyorsanız. Yeni bir kirpik açıp ilk kirpiğinizi o makyajda denemeyin. Kirpiğinizi bir gün önceden denemiş olun. Gözünüze otursun, ikinci kez takın o makyajı yapacağınız zaman. Çok daha güzel durduğunu göreceksiniz. Çünkü şey gibi düşünün, böyle yeni bir ayakkabı aldığınızda biraz ayağınızı vurur vesaire ya. Onun gibi düşünün. Hani bir dışarı giyip ondan sonra giyeceğiniz önemli bir yere giymek, emin olmak daha iyi. Hem de tam gözünüzün şeklinde falan alacaktır, oturacaktır falan böyle. Çok daha rahat uygulayacaksınız. Oradan buradan kalkma yapmayacak gözün şeklini aldığı için. Daha güzel olur öyle. Bunu yaparken ağzınızı açmazsanız kirpiniz yapışmayacak. <laughs> Açma şu ağzını. Nasıl ama tersten yaptım şeysini. Baz olayını. Bak hiç kırış falan şey olmuyordu yani. Hiçbir problemim yok. Burayı doldurmamış ya. Burayı niye? Herhalde bir yüz tıraşı lazım bana. Yüz tıraşı yapanlar.
Kimler yapıyor bilmek istiyorum. Bana bir yorum atın. Bunun da daha güzel oldu bak. Şimdi cildimi biraz sıcaklaştırmak istiyorum. Böyle biraz bir sıcak ton gelsin istiyorum. Onun için de size bir üründen bahsedeceğim. MAC Gimme Some. Bunu yine bir sürü beauty blogger'ın kullandığını görmüşsünüzdür. Süper bir ürün. Gerçekten çok güzel bronzlaştırıyor. Evet, kızıl bir bronzlaştırıcı. Yalnız o böyle güzel bir böyle süper bronzluk veren şeylere falan bakarsanız böyle doğal gözüken vesairelere, bronz makyaj şeylerine, videolarına vesairelere onu göreceksiniz. Yani çoğu insan zaten onu mutlaka kullanıyordur. MAC Gimme Some bronz istiyorsanız, güzel bir makyaj istiyorsanız böyle ışıl ışıl, o zaman MAC Gimme Some kullanmak zorundasınız. Benim ona bir müdahalim var. Müdahalim mi var denir? Golden Rose. Golden Rose Terracotta Super Stardust'mış pardon. Golden Rose Terracotta. Terracotta ne ya? Golden Rose Terracotta Stardust 101. Bununla bunun tek farkı bu biraz daha simli, kuru ciltler sever. Bu birazcık daha mat. Ne yapalım? Golden Rose kullanalım bence. Golden Rose bizi biraz böyle güzel güzel yapacak, ışıl ışıl yapacak. Tabii ki bununla alıyorum. Daha demin beğenmediğim fırça buna da çok daha uygun olacağını keşfettim. Bu fırçayı da ilk defa kullanıyorum çünkü. Birazcık yüzümüzü, şuralarımızı bir sıcaklaştıralım. Bebeğim. Aa, ne kadar güzel yapıyor ha. Okay. Bununla beraber çok daha güzel karıştı her şey. Süper. Aslında bu Instagram makyajı olduğu için şöyle bir şey kullanmayı istiyordum. Too Faced'in selfie pudraları var bu şekilde. Bununla yalnız yine Gimme Some yani. Gimme Some olduğu için bunu kullanmaktan vazgeçtim. Bunu başka videoya kullanırım. Gerçi bu Instagram makyajı videosu olduğu için bunu kullanmak güzel olurdu ama ben size Golden Rose'u göstermek istedim ya. Golden Rose daha çok işinize yarayacak. Too Faced'i kim bulacak şimdi Türkiye'de? Bunu böyle yapmamızın nedeni dudakları bir anda yoğunlaşacağız. Bordo kullanacağız. Sleek'ten dudak kremi alıyorum. Dragon Fruit isimli lip liner'ını alacağım. Ve yamuk süreceğim. <laughs> Dıştan düz olsun da içeriden istediği kadar yamuk olsun, o önemli değil. O önemli değil. MAC'ten Diva alıyorum. Uygulanması çok zor bir bordo. Sorun çıkartıyor ya. Öyle kolay kolay bir ürün değil yani. Anlıyor musunuz? Çok zorsun be güzelim. Highlighter'ımızda bugün bizi Soft and Gentle yalnız bırakmayacak. Bugün Soft and Gentle günü. Birazcık daha dediğim gibi koyu bir highlighter istiyorum ama beni aydınlatmasını istiyorum. Tabii ki her zamanki gibi. Yalnız aydınlatmak için kullanacağım, yanıma aldığıma emin olduğum fırçayı bulamıyorum. <laughs> Normal aydınlatıcı fırçamı aldım. Real Techniques'ten bir fırça kullanacaktım ama maalesef yanımda değil. Ne yapıyorum? Biraz çünkü fazla aydınlamak istediğim için fırçama MAC Fix Plus sıkıyorum. Ondan sonra şu şekilde Alıyorum. Uuu, bebeğim. Kirpiklerimize rimel sürmeyi unuttuk. Bir de kaşlarımızı taramayı unuttuk biz. Biz unuttuk. Ben değil. Biz unuttuk. Sakın unutmayın. <laughs> Biz unuttuk. Smashbox Brow Tech Go. No. Smashbox Brow Tech To Go. Kalemi kullanmıyorum çünkü zaten bende microblading var. Tuğçe, thank you. Ondan sonracığıma arkasında şey var. Transparan jelli tarama şeysi var. Evet, ondan sonra rimel sürüyoruz demiştim. Rimelimle tekrar kirpiklerimin üstünden geçeceğim. Ağzını açmayan namerttir. Maxis Plus. Bir de açmıyormuş. Utandım kız.
Hayır hayır. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala daha abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cumalara kadar.
Cumalara kadar tatlım. Bay bay. İyi hadi belki kullanırız belki kullanmayız bilmiyorum. <laughs>